Bir zamanlar mobilya sektörünün gözdesi olan tabakhanenin günümüzde kaderine terk edildiğini söyleyen Eskişehir Marangozlar ve Mobilyacılar Odası Başkanı Mustafa Köroğlu, tabakhanede yaşadıkları sorunları anlattı.
Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'ne bağlı Eskişehir Marangozlar ve Mobilyacılar Odası Başkanı Mustafa Köroğlu, tabakhanenin sorunlarını dile getirdi.
En büyük sorunumuz kaldırım ve asfalt. Bugün mesela ben oradaydım. Oradaki kazı işleri yapmışlar elektrik için. Yeni asfaltlama, yamama çalışması yapıyorlar. Yeni asfalt yok, yamıyorlar yeniden. Yani toz toprak içinde 3-4 aydır orası toz toprak içindeydi. Şu an için bir yamama işi var. Ama esas kalıcı çözüm yeni kaldırım ve asfalt. İstedikleri o üyelerimin. O olmayınca üyeler, müşteri de gelmiyor. Toz toprak içine kim gelecek, kim dolaşacak? Bir cazibeliğini kaybetti işin açıkçasını söylemek gerekirse. Yani biraz bakım olması gerekiyor. Belediye tarafından biraz müdahale edilmesi gerekiyor.
Köroğlu, bölgeye yapılacak alışveriş merkezleriyle ilgili tabakhanenin biraz daha canlanacağını söyledi.
Eğer oradaki alışveriş merkezi için biraz bakım yapılırsa oralara, yani onların sayesinde belki faaliyet daha artabilir. Gelen müşteri potansiyeli değişir, farklılaşabilir. Çoğu tabakhaneyi unuttu artık. Tabakhaneyi bilmiyor Eskişehir müşterilerinden. Ama onların sayesinde gelirler diye umut ediyorum ama ilk baş bir belediyenin bakım yapması lazım oraya. Ki o AVM ile gelen yeni rezidans tarzında dairelerin belki faaliyet göstermesiyle biraz daha bir potansiyele ulaşır diye tahmin ediyoruz yani. Ama kentsel dönüşüm konusunda üyelerimin bir bilgisi yok. İşin açıkçası komple müdahale edecekler mi yoksa sadece orada yapılanlarla mı kalınacak, devam edecek mi, o konuda bir üyelerin bilgisi yok yani.
Mobilyacıların daha büyük iş yerlerine ihtiyacı olduğunu belirtti.
Oradaki tabakhanedeki üyelerimizi toparlayıp bir şehir kenarında, bir yol kenarında, çevre yolu kenarında falan güzel büyük mağazalar yapılabilse çok hoş olacak. Yani iş yerlerimiz için de aynı. Biz eskiden 150-200 metrekarelik dükkanlar bizim için yeterliydi. Şu anki pozisyonlarda bir CNC makinesi aldığın zaman zaten dükkanı komple kapatıyor. O yüzden dolayı daha büyük dükkanlara, daha büyük iş yerlerine ihtiyacımız var. Emko tarafında, o taraflarda yapılan dükkanlardansa bizim üyelerimiz daha çok Bursa yolu tarafında istiyorlar. Çünkü kendi müşterileri genelde Tepebaşı bölgesinde o tarzlarda olduğu için öbür taraf biraz daha ters kalıyor. Bizim düşüncemiz öyle ama belediye nasıl bir ilerleme yapar o konuda bir bilgimiz yok ama Bursa yolunda bir çalışma olduğundan o tarzda bir iş yerleri için çalışma yapıldığını söylentisi var. Eğer şey olursa zaten o taraflara bir kooperatif kurup büyük, daha büyük dükkanlara, daha rahat bir yerlere geçmeyi istiyoruz işin açıkçası.